Özel Göbekli Tepe Teknoloji Koleji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin fiil konusuna devam ediyoruz. En son dilek tasarlama kiplerini işledik. Sonra eylemde zaman kayması devam ettik. Şimdi de zamanlarına göre eylemler adlı konumuzu beraberce işleyelim arkadaşlar. Evet, zamanlarına göre eylemler. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Türkçe'de eylemler zamanları bakımından basit zamanlı ve birleşik zamanlı olmak üzere iki bölüme ayrılıyor arkadaşlar. İki bölümde inceleniyor. Bir, basit zamanlı eylemler. Basit zamanlı eylemler bakalım neymiş? Eylemin sadece bir zaman eki almasıyla kurulan eylemlerdir. Eylem kök ya da gövdesine haber ya da dilek kiplerinden yalnız bir tanesini getirecek. Ya dilek kipleri nelerdi? Şart kipiydi, gereklilik kipiydi, emir kipiydi ve istek kipiydi. Ya bunlardan bir tanesi kullanılacak ya da haber kiplerinden işte gelecek zaman, geniş zaman, geçmiş zaman kiplerinden birini kullanacak arkadaşlar. Şimdi örneklerimizle daha somutlaştıralım kafamızda. 12 yıldır bu kurumda öğretmenlik yapıyorum. Bakın şurada yapıyorumdaki bir tane kip var. İki tane yok. Yor. Yani şimdiki zaman. Şu anda yapıyorum. Akşam size yemeğe geleceğiz. Yine burada bir tane cekcak eki gelecek zamanın kipi olarak bir tane kip kullanılmış. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Basit zamanlı eylem diyeceğiz. Kendi yaşıtlarından daha olgun davrandı. Dı yine tek bir zaman kullanılmış. Yayla buğdayı aylar boyu ağır ağır yetişir. Burada da yine bir tane zamanımız var, bir tane kipimiz var. Geniş zaman. Hiç olmazsa bana iki satır mektup yazmalı. Burada da yine gereklilik kipini tek başına kullanılmış. Tek bir tane zaman anlamı varsa o zaman biz ona ne diyeceğiz arkadaşlar? Basit zamanlı eylem diyeceğiz. Şimdi bir de bakalım ki birleşik zamanlı eylemler nelerdir? Evet, birleşik zamanlı eylemler. Basit zamanlı bir eylemin ikinci bir zaman eki almasıyla kurulur. Bir tane vardı, basitti. Bir tane daha ekliyorum. O zaman ne oluyor? Birleşik zamanlı eylem oluyor. Evet, fiil kök ya da gövdelerine önce haber, bakın önce haber ya da dilek kipi, ardından ek fiil eki getirilir.
Fiil, kök, gövde, kip eki ve ek fiil olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakalım, çift zamanlı olan bu eylemler ek fiilin özelliğine göre adlandırılır. Bakalım hangi isimlerle adlandırılıyor. Hikaye birleşik zamanı. Hikaye birleşik zamanı dediğim zaman basit zamanlı eyleme idi, idi ek fiil eki getirilerek kurulur. Hemen örnek verelim. Gelmiş idi. Gelmişti. Şimdi hem burada miş var hem de tıti yani idi ekimiz var. O zaman biz buna ne diyoruz? Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi. Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi diyoruz. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Geldiydi. Bakın hem dıdi var hem idi var. İki tane zamanımızı kullanmışız. O zaman biz buna ne diyoruz? Görülen geçmiş zamanın hikayesi. Arkadaşlar ıdı, idi ekini gördüğünüz zaman hikaye birleşik zamanı aklınıza getireceksiniz. Evet, geliyordu. Geliyor. Bakın yor eki ve idi imiş eki var. Şimdiki zamanın hikayesi diyoruz arkadaşlar. Çünkü yor şimdiki zamandır. İdi ise hikayedir. O zaman ne oluyor? Şimdiki zamanın hikayesi. Gelecekti. Gelecek idi. Ecek, acak neydi? Gelecek zaman. İdi neydi? Hikaye. Ne oluyor o zaman? Gelecek zamanın hikayesi. Gelir idi. Ir, ir neydi? Geniş zaman. Geniş zamanın hikayesi oluyor arkadaşlar. Peki gelmeliydi dersem o zaman gereklilik kipinin hikayesi diyoruz. Peki gelseydi, bakın SSA var, şart kipi. Şart kipinin hikayesi diyoruz o zaman. Peki geleydi, bir istek var değil mi? O zaman istek kipinin hikayesi olarak aklımızda kalacak. İdi'yi gördüğün zaman hikaye diyeceksin. Zaten ondan önceki eke de bakıp o ek hangi isimle adlandırılıyorsa hem onu söyleyeceksin hem de hikayesini söyleyeceksin. Evet, ikinci olarak rivayet birleşik zaman. Rivayet birleşik zamanın eki ne? Ek fiili imiş. Bunları unutmuyoruz. Hikayeninki neydi? İdi. Rivayet imiş.
Evet, basit zamanlı eyleme imiş ek fiil getirilerek kurulur diyoruz arkadaşlar. Geliyormuş. Bakın, yor zaten şimdiki zaman değil miydi? İmiş de rivayet. O zaman şimdiki zamanın rivayeti diyorum. Şimdiki zamanın rivayeti. Gelecekmiş. Cekcak neydi? Gelecek zamandı. Gelecek zamanın rivayeti. Neden rivayeti diyorum? Çünkü imiş ek fiili vardır. Gelirmiş. Ir ir neydi? Geniş zaman. O zaman imiş de kullanılmış. O zaman geniş zamanın rivayeti diyorum arkadaşlar. Gelseymiş. Bakın sesane şart. Şart kipinin rivayeti. İmişi gördüğüm zaman ben ne diyeceğim? Rivayet diyeceğim. Hikayeye ne diyeceğim? İdi, idi diyeceğim. Rivayete imiş diyeceğim. Evet, gelmeliymiş. Melimalı neydi? Gereklilik kipi. İmiş de zaten rivayet kipi. O zaman gereklilik kipinin rivayeti diyoruz arkadaşlar. Geleymiş. EA neydi? İstek kipiydi. İsteklilik kipinin rivayeti diyoruz arkadaşlar. Evet, son olarak şart zamanlı, şart birleşik zamanına geçelim. Basit zamanlı eyleme ise, bakın ise. Hikayede neydi? İdi. Rivayette imiş, şartta ise ise ek fiilini kullanacağız. Örneklerle devam edelim. Geldiyse, bak d di bilinen geçmiş zamandı. İse ise şart zamanı. Ne diyeceğiz? Bilinen geçmiş zamanın şartı diyeceğiz. Gelmişse, mışmış zaten duyulan geçmiş zamanın, ise şart kipidir arkadaşlar. Duyulan geçmiş zamanın şartı diyoruz. Geliyorsa, iyor, yor yine şimdiki zaman ekidir. O zaman şimdiki zamanın şartı diyorum. Gelecekse, bak ecek acak yine gelecek zamanın şartı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelirse, bak ır ir, o zaman ne olacak? Geniş zaman. Geniş zamanın neyi? Şartı. Gelmeliymiş, gelmeli. Melimalı neydi arkadaşlar? Gereklilik kipi. O zaman gereklilik kipinin neyi olacak? Şartı olacak. Çünkü sonunda ise var. Gelmeli, gelmeliyse. Bu S olacak. Evet. Gelmeliyse o zaman gereklilik kipinin şartı olacak. Evet arkadaşlar. Birleşik zamanı kaça ayırdık? Bir hikaye birleşik zamanı dedik. Onun ek fiili neydi? İdi. Rivayetinki neydi? İmiş. Son olarak ise şart kipinin <clears throat> ek fiili İse kelimesi, ise ekiydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.